Merhaba arkadaşlar, bugün size saksıda çilek nasıl yetiştirilir, ne yapılması gerekir onları göstereceğim. Görüyorsunuz çilek ne kadar büyümüş. Şöyle göstereyim size. Genelde hormonlu çilekler çok büyük olur deniliyor. Bu evde yetiştirdiğimiz köyden koyun gübresi getirdim. Üzerine attım. Ya bu şekilde bayağı bir güzel çilekler vermeye başladı. Koku muhteşem, lezzet muhteşem. Yani evde kendinizde çilek yetiştirebilirsiniz. Hormonsuz, lezzetli çilekleriniz olur. Bu çileğimiz görüyorsunuz, burada bir tane daha var. Burada ilk çiçekten çileğe dönüşme hali var. Burada da aynı şekilde çiçekten çileğe dönüşme zamanı. Burada da beyaz hali var. Çilek bundan sonra kızarmaya başlayacak. Güneş gördükçe çilekler çok fazla su ve güneş isteyen bir canlı. O yüzden bol bol sulayıp güneş görmesi gerekir. Çok güzel bir aroması ve kokusu var. Arkadaşlar, bu da bir farklı çileğimiz. Bu çileğimiz ise böyle kol attı. Kol atan çilekler arkadaşlar meyve vermiyor. Yani kol, eğer meyveye dönüşmesini istiyorsanız şu kolunu kesmeniz gerekiyor. Ben bir tane daha çilek fidem olsun diye bu kolu kesmedim. Şöyle göstereyim size. Bu kol burada böyle köklenmeye başladı. Köklendikten sonra bu kolu keseceğim. Hatta bu kol da buradan bir kol daha verip bu da ileri gidip ayrı bir çilek fidesi oluşturabilir. O yüzden ben biraz fazla çilek fidem olsun diye bu kolu kesmedim. Bunda meyve istemiyorum ama çilek fidem olsun istiyordum. Şimdi ben bunu ileriki zamanlarda birkaç kol daha verdikten sonra şuradan keseceğim ve bu çileğimiz de meyve vermeye başlayacak arkadaşlar. İçinde bir semizotu çıktı. Onu da koparmadım. Bir yoğurtlu olarak yeriz inşallah. Dediğim gibi çileklerinizi bol bol su verin ve bol bol güneş görsün. Çilekler su ve güneşi çok sever. Böyle lezzetli bir çilek yemek istiyorsanız kesinlikle evde çilek yiyin. Yani dışarıda aldığınız çileklerde kesinlikle suni gübre vardır. Yani siz de evde koyun gübresi bulamayız derseniz apartmanların diplerinde genelde kuş gübreleri var. Yanmış olmasına dikkat edin. Bu kuş gübrelerini Alabilirsiniz. Toprağınıza dökebilirsiniz. Fazla dökmeyin. İster şerbet yaparak dökün, ister direkt dökün. Toprak onu emecektir. Ondan sonra arkadaşlar bir de bunların diplerinde bazen yeşil yeşil minik canlılar oluşuyor. Eğer fazla yoksa elinizle temizleyebilirsiniz. Eğer fazla varsa ben karşıdan parktan uğur böceği toplayıp bunun içine atıyorum. Valla o yeşil böcekleri çok güzel bir şekilde yiyor. Bakın burada bir tane var. Elle mücadele faydasını görebilirsiniz. Ayrıyetten de uğur böcekleri çok güzel bir şekilde bu böcekleri yiyor. Benim çilek hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz. Aklınıza takılan başka şeyler varsa yorum yapıp sorabilirsiniz. Ben şunu koparayım ve çocuklara vereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ne kadar büyüklüğünü, bir parmak boyunda olduğunu görün arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.